Merhaba arkadaşlar. Bugün balon balığı yapıyoruz.
Balon
Balığı.
deneyi yapıyoruz. Hızlı vuracağız, dur.
Ben, ye ben yeşili vuracağım, sen mı?
Dur bakayım. Ben vurayım mı şimdi?
Aha.
Bunu da vurayım mı? Dur şimdi ben vurayım. <laughs> Aferin kız sana. <laughs>
Sen ben. Anne şuna bak.
Kameraya göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar bakın.
<laughs>
E,
Evet arkadaşlar, deneyimizin sonuna geldik. Hafsa, arkadaşlarına bakıp ne söylemek istersin anneciğim?
evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün gene yaparız. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.